Fırlat!
Ali.
Emredin Melik Hazretleri.
Gabriel Süreyya üzerinden bizi oyuna çekiyor olabilir. Her halükarda gideceğiz. Pars'a haber et, ardımızdan gelsin.
Ya hain buraya gelirse?
Onu sultanımız halledecek. Haber et.
Önlem almışlar. Saldırın yiğitler!
Gayret getir abla!
Dayan Halil! Bırakmayacağım seni burada.
Hain esirleri kaçırmadan yetişmemiz lazım, haydi! Hiçbirini buradan sağ çıkarmayın.
Ah! Sultanım! Sultanım! Kalkan çek!
Gabriel.
Sultanı koruyun.
Sultanım iyi misiniz?
Dayanın sultanım. Kaçma zamanı.
Yakalayın onları!
Bir an önce Askalan'a varmalıyız.
Koruyun bizi.
Emredersiniz.
Pars! Karargaha yetişmemiz lazım. Siper alarak geri çekileceğiz. Haydi!